AYT çıkmış sorusuna bakalım. İki tane teğet doğrusu verilmiş. Bir tane de gx fonksiyonu verilmiş. G türev 2'yi soruyor. Verilenleri yorumlayalım. İlkinde bir tane grafik var diyor. İki noktasında teğet doğrusu çizilmiş. Bu doğru, grafikte iki noktasında teğet olduğu için iki noktasındaki eğimleri eşittir. Doğruya baktığımızda x'li ifadenin katsayısı 3. O halde f türev 2'nin sonucu 3'müş. Ayrıca bu doğru iki noktasında grafiğe teğet olduğu için doğruda yerine yazdığımızda aynı değeri verir. Buradan da f2'nin sonucu 5 gelir. Aynı şekilde aşağıda da aynı ifadeler verilmiş. Burada 5 noktasındaki doğrunun eğimi 2. O halde f türev 5'in sonucu 2 olur. Grafiğe 5 noktasında teğet olduğu için f5'in sonucu 14 olur. Şimdi gx'in türevini alalım. Çarpımın türevi eksini uygulayalım. Birincinin türevi 2x çarpı ikincinin aynısı artı birincinin aynısı çarpı ikincinin türevi yani içinin türevi f türev x çarpı f türev fx olsun. Soru g türev 2'yi sorduğu için x gördüğümüz yere 2 yazdığımızda g türev 2 eşittir. Burası 4 oldu. Çarpı f'in içinde f2 5 oldu. Burası komple f5 oldu. F5 de 14'müş. Artı burası 4 oldu. F türev 2 3'müş. Çarpı içindeki f2 5'miş. Komple burası f türev 5 oldu. F türev 5 de 2'dir. İşlemleri yaptığımızda 56 artı 24'ten cevabımız 80 gelir.